Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Sizlere şöyle mutfaktan yine bir açılış yapıyorum. Ablam gelin bugün eşyalarını taşıyacaktık. O da şu an birkaç kendi yapacağımız şeyler var. Biz onları yapalım. Sen de en iyisi bize yemek hazırla dedi. Kaç gündür böyle dışarıda yemekten gına gelmiş. Onlara şimdi yemek hazırlayacağım. Yani hep birlikte yeriz zaten. Ne yapacağım? Sabah ben bir alışverişe gitmiştim. Ama onları size çekmeyi unuttum. Çünkü direkt yerleştirmiştim. Kıyma ve tavuk göğsü de almıştım buzluğa koyacağım diye. Daha koymamıştım. Köfte yapayım dedim. İzmir köftesi yapacağım Thermomix'te. Pilavlı çorba yap yazmış ablam sadece. Ben de pilavın yanına şimdi sade pilav yenmez. Köfte yaparım. Patatesli mi yaparım bilmiyorum. Patatesim var mı onu bile bilmiyorum. Bir bakmam lazım. Patatesim varsa patatesle birlikte. Yoksa da sadece köfte patates, köfte pilav çorba tarzı bir şey. Bir de salata yaparım. Bu şekilde olmuş olur. Sizlere de şöyle bir açılış yapayım dedim. Ve Thermomix'in başına geçelim ve yavaş yavaş köftemizi yoğurmaya başlayalım. Evet, şimdi İzmir köftemizi yoğurmaya bırakalım. Ben ekmek. Hadi bu sefer ekmek değil de şey koyalım. Ne onun adı? Paniye meyi. Normalde ben köfteye hiç paniye meyi koymuyorum. Ama şimdi hadi bundan koyasım geldi. Tabii 80 gram koymayalım. O beyaz ekmekti. Bu kadar yeter. Devam edelim. Maydanoz koymayacağız. Soğan koyalım. Köftede maydanozu sevmiyorum. Hoş normalde de hiçbir şeyde çok sevmem maydanoz da. Bunu da koyasım yok şu an. Zaten taze de yok. Buzlukta var. Ama olsun. Şöyle soğan. Birazcık daha gitsin. Siz bugün neler yapacaksınız bakalım yemek olarak? Sizin menülerinizde neler var? Biz de dediğim gibi köfte, pilav ve çorba. Ama ne çorbası yapacağımı bilmiyorum. Bir bakacağım.
Tamam. Şimdik devam. 500 gram kıyma. Ben 500 gram çok gelir şimdi bize. Tamam, 350, 360 gram yapalım. Zaten çok kişi değiliz. Çocuklar annemlerde. Ya da 500 gram koyayım. 360. Şekillerini verip şey yaparım. Tamam. Şekil verip buzluğa atmış olurum köfte şeklinde. Neyse, öyle yapalım. So, şimdi bir adet yumurtamız giriyor. Hemen elimi yıkayayım. Şimdi baharatlarımızı koyalım. Tatlı kaşığı. Tuz ilave ediyoruz. Fazla baharat girmiyor zaten buna. Ondan sonra karabiber. Karabiber nerede? Yarım çay kaşığı. Tatlı kaşığı. Karabiber. 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Ay elhamdülillah. Ah, karabiber hemen hapşırtıyor. Kekik koyacağız. Kekiğimiz nerede? Acayip yakışıyor gerçekten. Her seferinde bunu söylüyorum ama hiç tahmin etmezdim ama aşırı lezzetli oluyor. Kesinlikle köftelerinizin içine kekik ilave edin. Çok lezzetli oluyor. So. Bakın.
Köftemiz çok güzel bir şekilde yoğruldu. Şimdi bunu bir kaba alıp buzdolabına kaldıracağım. Güzelce soğusun diye. Şöyle 1-2 saat dinlensin ki. Şöyle yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Maydanoz olmadığı için ne kadar tuhaf duruyor. Kırmızı toz biberimiz de fazla gelmiş. Olsun. Bir şey olmaz. Şimdi bunun içerisinde böyle daha arttı biliyorsunuz ki. Ay, görüyorsunuz ki. Şimdiki ne yapıyorduk? Bunu gene kapatıp turboya alıyoruz. Ve bir saniye karıştırıyoruz. Bakalım toparlamış mı? Hadi. Hop, bakın. Şimdi geri kalan kıymamızı da alıyoruz. Ne kadar çok çıktı görüyor musunuz daha? Daha birazcık daha çıkar. Şuralarında. Tamam. Bunu da hallettik. Şu kıymayı şöyle bir toparlayayım elimle. Evet, kıymamız hazır. Bunu şimdi buzdolabına atıyoruz ve birkaç saat dinlendiriyoruz. Şöyle içine suyumu koydum. Piril koydum. Birazcık da sirke ilave ettim. Şimdi makineyi temizlemeye bırakıyoruz. Bunları kapatabiliriz artık. Sosumuzu çünkü az sonra yaparız. Vorspülen. Kurz. Kurz da bu güzelce kendini temizlesin bakalım. Şöyle biz de o sırada makinenin sesini aldırış etmeyin. Kıymalarımı şöyle hemen poşetleyeceğim. Artanını. O köfteyi zaten hepsini de yapmayacağım. Kızartacağım, akşama kızartıp gerisini de şekillerini verip buzluğa atacağım inşallah. Şöyle yemeklik birazcık ayıralım. Aynen, bu bir tane, bu bir tane.
Bunu böyle yemeklik olarak ayırıyorum ben. Şu şekilde ortadan bölüyorum. Dörde. Bunu az yemek yaptığım zaman veya çorba yaptığım zaman bunu böyle çıkarıyorum. Şöyle yapalım. Bakın bu şekilde. O zaman hem daha pratik oluyor. Hem hepsini de kullanmamış oluyorum. Bunu da o şekilde yapalım. Şunu atalım. Tamam. Şöyle ortadan bölüyoruz. Evet. Şu şekilde hallettik. Bunu buzluğa atıp hemen tavuk göğsünü de hop. Şimdi tahtam da buzlukta, evet. Makinede ama şunu da yapıverelim. Bundan sonra sirkeyle güzelce sileriz. Poşetlerimizi de çıkaralım. 1, 2, 3, 4. Ben hep tavuk göğsünü kendime göre yaptığım için şöyle ikiye tekrar bölüyorum. Bu şekilde buzluğa atıyorum. Çünkü tek başıma olduğum için hepsini çıkarttığım zaman çok fazla geliyor. Şuradaki şeylerini alalım. Aynen bu şekilde. Hatta bir tanesini direkt doğrayıp da mı atsam ki? Şöyle salatalara göre. Neyse.
Şöyle yapalım. Bu da bayağı şey. Evet. Şimdi bunları paketleyelim. Böyle salatalara falan veya ne bileyim tavuk yemeği yaparım, az bir şey. Böyle yeterli olur. Daha seni de bir tık fazla koyabiliriz. Şu şekilde. Bayağı bir yeter bu bana. 1, 2, 3. Tabii misafir geldiği zaman gider yenisini alırım. Çok biri geldiği zaman ya da ne bileyim 2-3 kişi olursa da 2-3 poşet çıkarır. Öyle kullanıyorum.
Evet, bakın bu şekilde hallettik. Hemen bunları da atalım buzluğa. Hop, çok şükür. Bunları da hallettik.
Evet hadi Ömer. Ver teyzesi Ömer'e. Vallahi neredeyse şu bir kısmı boşalttık.
Geç hadi.
Ya bir sus sen be. Ne kadar çok biliyorsun sen ya.
Aferin sana be. Aferin sana be.
<laughs> Neyse biz başladık bakalım. Ay gitmiş neyi almış? Küçücük şey almış ya.
Ben verdim şimdi orayı boşaltıyorsun.
Ha. Ömer onu o ağır anneciğim.
Hayır, o hafif.
Hafif mi?
Bu hafif.
Ha, hafifmiş tamam hadi hafifim hafifsin hafif. Ha onu da bana ver bakayım ben alayım şöyle. Bacım benim ah gel sana. Sana altın bilezik alacağım diyecektim ama vazgeçtim. <laughs> Altın bilezik birazcık fazla. Sen evlenince ben de sana taşırım dur. Al şunu çocuğum al.
Taşıyacağımı nereden biliyorum? Belki o eve getireceğim daha.
Ha o da mantıklı olabilir.
Hazır ev var işte. Ömer bunu al gel.
Ömer Halis yemin ederim var ya maşallah sana boyundan büyük şeyler yapıyor.
Gelene kadar.
Onun odası bayağı böyle minnoş minnoş.
Çok çok aşırı ev var ya, bayıldım ya.
Ay evet Özge evimi çok beğendi.
Gerçekten eve bayıldım.
Tabii arkadaşlar siz.
Evet arkadaşlar, biz ablamın eşyalarını yani çoğu kısmını artık taşıdık. Bir iki dolapları kaldı, onları da yarın taşıyacaklar. Bakın şöyle hemen pilavı attık. Çorbamı zaten yapmıştım. Şehriye çorbası yaptım. Ablam bir taraftan köftelerin şekillerini veriyor. Şöyle şuraya çoban salatası hazırladık. Şuraya da hemen domates, biber attık. Onları közlüyoruz. Şimdi masamızı falan bir silelim. Hızlıca karnımızı doyuracağız. Artık herkes çok acıktı.
Evet arkadaşlar, dün sizlere kapanış çekmeyi unuttum. O kadar yorulduk ki. Şöyle sizlere yapmış olduğumuz yemekleri bir gösterdim. Daha sonra şurada da masamız bu şekilde. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek